Herkese merhaba arkadaşlar, Two Player hoş geldiniz. Ben Tanay. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta e, Tower Defense oynuyoruz. İkinci bölümündeyiz. E, mine yani my, ne diyorlar buna? Minion map'indeyiz. Mines diyecektim yani. Neyse, Minions, Minion map'indeyiz. Hemen şu şuranın bir mantığı yoktu. Şuraya gideceğim. E, yani öyle iki bin beş yüzde bitiyor. Ben çok yavaş koyuyorum. Ama yok. Şey olunca yakında gibi gördüm. Ben burayı işgal ederim. Ee, oyunu çok sevdim. Yani arda arda çekiyorum. Onu da söylemek istedim. Serinlemek istediğin anda. Şimdi bana atlayacak ya. Bak. Atlamadı la. Adam ne yaptı gördünüz mü? Adam oraya bildiğim base kurmuş. Ama şimdi onun yaptığı taktiğini... Aa, red. Bakın şimdi. <laughs> Hazza. Çok güzeldi. Çok güzel gülmedim. Ama vuramadım la. <laughs> Adama da orada vurdum. Sonra direkt diğer tarafa baktım da biz... Lan oha. Biz yeşiliz. Bu arada e, şu base'e gelince canınız doluyor. Kendi base'inize gelince. Onu da söyleyeyim. Aa, adamlar geliyor. Portakal, mandalina. İşte adam adam seksi uğradı şu an. Hayvan gibi iş yaptık adam. Oha. O hayvan hayvani zıplayışın amacı neydi? Sebebi neydi ki? Biraz şuraya oldu. Mandalina. Ben burayı da alırım ki. Gel gel gel. Şu adamı seni sevmedim. Şu kırmızının ne işi var burada? Base şurayı da ele geçirelim. Bakın. Burada ne kadar fazla kişi varsa o kadar hızlı ele geçiriliyor. Gördüğünüz gibi tok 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 diye. Şimdi biz buraya saldırı düzeni. Yani şu ana ucunda durdu ya. Bak. Ana olmadı.
Ölmüyorum la. Peki ben şurada kitimi değiştirebiliyor muyum? Vallahi değil. Za base'imde doğdum. Of, süper taktik ha. Abi süper taktikmiş. Ama bu arada biz moruz değil mi la? Ay mor değiliz. Ha, şimdi o adam uçam uçmam mı? Lan vuramıyorum adamı, vuramam. Vuramadım mı orada? Neyse öldü. Biz neyiz ya? Greeniz değil mi? Kazanıyoruz. Süper. Şurayı da ele geçirirsek daha hızlı kazanacağız. Şimdiki çok proyum. Ah. G G. Yes, ölmedi. Güzel oyundu. Tam bir el daha gireceğim. Ee, sonra bitecek. Hemen girsem mi? Girsem mi? Gireceğim, hadi hadi hadi. Hadi, hadi. Hadi, hadi. Tamam, sakinim. Şşş, alo. Oğlum be ya. Battleground. Ay Tower. Battleground neydi ya? M C S G'deki P V P yeriydi. Eğer girmezse artık bu arada Tower Defense'miş adı. Hadi hadi hadi. Aha. Aha vallahi girdim. Oo, süper, tamam, okey. Yeah, come on come on come on. Iron Golem seçip şimdi tamam. Yani şey diyeceğim, bilmeyenler olur diyeceğim, şuraya geçeceğim. Neyi bilmeyenler olur? Takımı seçmeyi bilmeyenler bir takıma geçmez. O zaman da o takım leş olur. Oyunu bilmeyenler daha doğrusu. O takım leş olur. Ondan dolayı e, dolmak üzere olan bir yeri seçtim. E, dedim. Golden Sword. Golden Sword. Ana yanlış git seçtim. Oh. Şimdi Iron Sword var. Tamam, sen oraya git. Sen oraya git. Ben de ortaya gideyim o zaman. Çık çık. Dun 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 dun. Abi niye bu kadar yavaş koyuyorsun? Abi çekilsene. Abi şu ortaya bak. Lan ekran çok sarsılıyor. Biz sarıyız değil mi? Ha. Sen kimsin? Hayırdır oğlum? Sen, sen hayırdır? Ana öleceğim la. Oha oha oha, ne yap ne yapıyorsunuz la? Orta orta leş abi, ortaya gitmeyin. Şu taraf aa bizde değil. Bir orta leş, orta ne? Ana tek yedi la. Biz sarı mıydık? Sarıydık. Abi o redler hayvani bir şekilde gelişmekte.
Abi hayvan gibi bir şey yapıyorsunuz ya. Ana ana. Ya bak. Önceki bölümde de oldu bu. Al işte. Yani sonra sonra diyorlar ki oyun sektörü Türkiye'de neden gelişmiyor? Tabi server Türk değil. Şşş, alo. <laughs> Tamam tamam. Yine ben şu muydu? Speed veren hangisiydi? Hayır, jump. Bakın. Bir dakika. Speed potion effect. Oo. Speed potion veriyor. What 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 what? What the fuck? Şimdi ben şuradan şöyle at. Oo vallahi attı. Şimdi o düştü. Bir süre ele geçiyorsa geçiyor. Etrafında dolanarak. Uf, ölmedi. <laughs> Göremiyor bile beni. Abi bu, bu kiti çok sevdim. Beyler bir, bir tane herkes bir tane yukarı koysun. Oo fake. Beyler fake. Bakın şimdi speed hızının yararlarını göstermek amaçlı bir sunu hazırlayacaktım ama olmadı. <laughs> Ya. Bu arada uz video uzun oldu artık sizin için. Bizden mi lan? Ha, bu arada gold en hızlı sıkıran. Amacı neydi ki? Veya sebebi? Amacı sebebi. Abi burası kırmızı. Şşş. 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 What the fuck? Anam oha hayvan gibi şey yapıyorsun. Gel. Ha, öldüm. Ha, ölmedim. Oh, bir an şaşırdım ölmeyince. Dedim nasıl ölmem? <laughs> Abi bu speed çok iyi ya. Speed'i sevdim. Tamam sakin. Kestik. Başka var mı? Za vuramadı hiç. Vuramadı ki. Sonradan vurmaya başladı ama olsun. Hadi şurayı bir ele geçireyim. seksen beş, doksan iki, yüz. Kaç? Bu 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 bu. Şimdi. Şimdi bak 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 izle izle. Ana burada buraya ne ara geldi? Aa burada kırmızı. Şimdi kırmızı ben size kırmızı. Bro. Bakın hız speed'in yararları. Geliyor musunuz? Gelin bakalım. Top edeceğim bak. Neyse. Neyse kazandım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Konuşamadım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler.